Başladı.
Yaklaş, yaklaşalım. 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 Evet, yakalamış olduğumuz Sivas merkezdeki dilenci paraları ekmeğin içine koymuştur. Duygu sömürüsü yaparak Sivas ellinci Yıl Kavşağı'nda dilenmektedir. Diğer parasını da böyle cüzdanı buraya bırakarak vatandaşları duygu sömürüsü yapıyor. İçeride kendisi. Oradan da alırsan.
O kadar paramı aldınız. Vallahi ben mecburum yani abi. Geç şuradaki şeyi. Ben yemin ederim abi sen o kadar alıyorsun paramı.